Öyle bir sevdaya düştü, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kirvem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can çıktı kirvem, söyle ne deyim, söyle ne deyim. Kopardılar onu benden, nasıl edeyim? Canımdan can gitti kirvem, söyle ne deyim, söyle ne deyim. Zor kirve zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor. Zor kirve zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Saçını başını yolmak zor kirve zor.